Hiyetlerini ahsen-i kabulle makbul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bu miraç gecemizi kabul eyle ya Rabbi. Ecir ve mesibatını evvelan ve bizzat hace-i kainat Resulullah Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz peygamber ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Aline ezvacı tahirat eshab-ı güzin ensar-ı muhacirin tabi'in tebe-i tabi'in ilmi dini mubini rıdvanullahi teala aleyhim ecmain hazretinin da ruh mukaddeslerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şühedâ-i Uhud, şühedâ-i Bedir, şühedâ-i Hendek, şühedâ-i Deşti Kerbela, şühedâ-i Kafkasya, şühedâ-i Anadolu'ya, şühedâ-i Rumeliye, şühedâ-i Çanakkale ve bilumum şühedâ-i kiramın temiz ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Himmetlerini hazır daim eyle ya Rabbi. Ve kıymetli üstazımız Şeyhimiz Havlucu Ali Bursevi aleyhim rahmet üstazımız da ruh şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle, himmetlerini hazır eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, hani bize de bir dua ve Fatiha ile inim inim bekleşen din kardeşlerimiz varsa onların da ruhu mukaddesine hediye eyledik, ne olur vasıl eyle ya Rabbi. Bu gece hürmetine ya Rabbi. Memleketimizi selametlere çıkar ya Rabbi. Bütün İslam alemini bereketlerimizi ver ya Rabbi. Yalvaran kullarını boş çevirme ya Rabbi. Evlerimize huzurlar ver, sokağımıza huzurlar, memleketime, bütün insanlık alemine güzellikler, hidayetler ver ya Rabbi. Hidayetlerimizi arttır ya Rabbi. Hasreten pirimiz, kıymetli pirimiz, üstadımız, şeyhimiz, Hadimul Fukara, Sultanul Evliya, Hasanül Hüdaverdi Kaddesesi Ruhali, Rahmetullahi aleyh rahmeten vasiya. Estağfirullah, Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu çok kıymetli pirimizin kabri şerifini kuvvet deryalarından kuvvetlendir ne olur ya Rabbi. Cennet bahçelerinin uzantıları ve genişleri en güzel kokularından eyle ya Rabbi. Seviyoruz, sevgimizi arttır ya Rabbi. Ve bu kıymetli pirimizin şahsında bütün silsile-i Aleyhi Sadat-ı Kiram, Piran, Azizan efendilerimizin de ruh şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Duyur onlara himmetlerinde hazır eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi üstazlarımızdan, anne ve babalarımızdan, hısım akrabayı talukatımızdan ahirete intikal edenlerin ervah şeriflerine de hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hazreti Adem Aleyhisselatu Vesselam'dan hiçbir zamana güzeran olan bilimum müminin, müminatın, müslümünün, müslümatın ervah şeriflerine de hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bizleri her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi nusretini esirgeme üzerimizden ya Rabbi. Bizleri ehli sünnet ve cemaat itikatta mezhebinde sabit kıdem eyle ya Rabbi. Bizleri haza tarikat-ı Nakşibendi, Halidiye, Kalenderiye meşrebinde sabit kıdem eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi cezallahu anna Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem bima huve ehlu. Bütün hak mezhep ve meşreplerde de bulunan din kardeşlerimizi sabit eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Subhane Rabbike Rabbi İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. İlâ şeref ruhun Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ashabihi vel meşahi vel üstazina ve li üstaz üstazina ve li ihvanina ve li ihvani ihvanina ve li ebeveynina ve li akrabayna ve li akrabai talukatina. Allahümme selkel tamamen ni'ma ve devamel afiye Bi husnel hatime, kabulü dua, kabulü salat, kabulü zikru cemil, kabulü hatme havacegan, kabulü tilavetil Kur'an, kabulü miraç kandili gecemiz. Lillahi Teala'l Fatiha ve temas salavat. Allah kabul eylesin. İnşallah Teala biraz zikredelim, bu gecenin önemi esas şimdi zikirdir. Böyle dizilsinler. Sadakallahul azim. Bizde usul sağdan başlayıp kelime-i tayyibeye, kelime-i tayyibenin sonu kalpte vuracaksın, biteceksin inşallah. Sağdan başlayacak başın. Böyle sallarsın. İleri doğru da sallayabilirsin.
Bir de hızlanmayalım kardeşler.
Ve kulak verirsin.
Aynı anda.
Ritmi bozan sesini sustursun, sonra katılsın. Zikri bozmak günahtır. Öyle coşsan da kendini boşalt ama bozma ritmi. Estaizu billah fe'leme ennehu la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Biliniz ki Allah tektir, başka da yok. İnşallah bu gece dolu dolu. Hadi bakalım. Destur. Nefesle inşallah.